Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Diyarbakırlı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Diyarbakır Çermik Toplu Konut Projesi'nin hak sahipleri ve konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Diyarbakırlı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde toplamda yüz elli sekiz konutumuz, yüz elli sekiz hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmakta olup, çekiliş sonuçları Toplu Konut İdaresi Başkanı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekiliş, çekilişlerimizin Diyarbakırlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diyor ve kura programına başlıyoruz. Ercan Gök, G K beş blok ikinci kat sekiz numaralı daire iki artı bir konut tipi. Erdal Öner, üç artı bir konut tipi G B üç blok ikinci kat on iki numaralı daire. Seher Baykara, üç artı bir konut tipi G B üç blok zemin kat üç numaralı daire.
Otuz altı.
Leyla Yosunkaya iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat beş numaralı daire. Ahmet Altundağ iki artı bir konut tipi G K beş blok birinci kat dört numaralı daire. Merve Taşkın üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Muhammed Enes Kaplan iki artı bir konut tipi zemin kat bir numaralı daire. Şevket Öztürk üç artı bir konut tipi G B iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Ebru Bozkurt iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat üç numaralı daire. Mehmet Fatih Bozdemir üç artı bir konut tipi G B iki blok ikinci kat on bir numaralı daire. Veysi Yazmacı üç artı bir konut tipi G B iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Remziye Şeker iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat altı numaralı daire. Ramazan Dalkılıç, bekleyin arkadaşlar. Ramazan Dalkılıç G B, G B dört blok birinci kat beş numaralı daire üç artı bir konut tipi. Yayın mı gitti?
Yayına hiç düşmedi abi.
Yayına mı hiç düşmedi? E yeni mi fark ediyorsunuz?
Abi burada gözüküyor. O B S'de de gözüküyor.
Bizde gözüküyor. O D S'de de gözüküyor.
YouTube'da gözüküyor. Yani kendi bilgisayardaki YouTube'da da gözüküyor. Telefondan bakınca göremedim.
Abi en başa alalım mı?
Kontrol edin be. Bir dakika, hayır.
Başladı şu an. Şu an canlı yayında. Düştü şu an. Canlı olarak.
Tamam, bir şeye bakın, bir YouTube'a bir bakın. Geriden mi geliyor yani, en baştan mı düştü?
Yok, en baştan düşmedi abi.
Nereden başlıyor?
Buradan düşüyor. Bir gir bakayım.
Direkt buradan düştü abi. Şu an canlı yayında. Başa alabiliriz.
Değerli Diyarbakırlı hemşehrilerimiz, canlı yayına başladığımız esnada internette bir sıkıntı olduğu için yayına bağlamamıştık ama şu ana kadar Ankara on beşinci noterimiz on üç hak sahibinin konutunu belirlemişti. Ben en baştan okumak istiyorum. Ercan Gök iki artı bir konut tipi G K beş blok ikinci kat sekiz numaralı daire. Erdal Öner G B üç blok ikinci kat on iki numaralı daire üç artı bir konut tipi. Seher Baykara üç artı bir konut tipi G B üç blok zemin kat üç numaralı daire. Leyla Yosunkaya iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat beş numaralı daire. Ahmet Altundağ iki artı bir konut tipi G K beş blok birinci kat dört numaralı daire.
Merve Taşkın üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Muhammed Enes Kaplan iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat bir numaralı daire. Şevket Öztürk üç artı bir konut tipi G B iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Ebru Bozkurt iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat üç numaralı daire. Mehmet Fatih Bozdemir üç artı bir konut tipi G B iki blok ikinci kat on bir numaralı daire. Veysi Yazmacı üç artı bir konut tipi G B iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Remziye Şeker iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat altı numaralı daire. Ramazan Dalkılıç üç artı bir konut tipi G B dört blok birinci kat beş numaralı daire. Ankara on beşinci otelimiz on dördüncü hak sahibi ve konutunu belirliyor.
yüz yirmi sekiz, yüz elli altı,
Mehmet Sait Akboğa iki artı bir konut tipi G K beş blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
yüz yirmi dokuz,
Hanife Genç iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
yirmi üç,
Ferhat Yıldızhan üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat on iki numaralı daire.
altmış altı, elli dokuz,
Tuğba Akdeniz iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat on iki numaralı daire.
yüz yedi, seksen sekiz,
Halide Baykara üç artı bir konut tipi G B iki blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
otuz yedi, elli sekiz,
Sevim Korkusuz iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat on bir numaralı daire.
yüz otuz yedi,
Sevda Aslan üç artı bir konut tipi G B beş blok ikinci kat on numaralı daire. Yusuf, Şah Yusuf Şahin üç artı bir konut tipi G B beş blok birinci kat beş numaralı daire.
yüz yirmi dört, yüz yirmi dört,
Cengiz Özdal üç artı bir konut tipi G B dört blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
altmış iki, yüz yirmi sekiz,
Kübra Sena Tunç üç artı bir konut tipi G B beş blok zemin kat bir numaralı daire.
doksan iki, elli bir,
Abdülselam Gül Yusuf iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat dört numaralı daire.
yirmi yedi,
Melike Akdağ iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat on bir numaralı daire.
altı,
Muzaffer Yıldırım üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat altı numaralı daire.
elli sekiz, yüz on beş,
Cemal Taşkın üç artı bir konut tipi G B dört blok zemin katı dört numaralı daire.
kırk üç, altmış,
Nizamettin Önal iki artı bir konut tipi G K üç blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
yüz dört, yüz on dokuz,
Pınar Taşkın üç artı bir konut tipi G B dört blok birinci kat sekiz numaralı daire.
yüz yirmi altı, yüz on üç,
Şükrullah Öztürk üç artı bir konut tipi G B dört blok zemin kat iki numaralı daire.
doksan altı, yüz elli beş,
Mehmet Dündar iki artı bir konut tipi G K beş blok üçüncü kat on iki numaralı daire.
yetmiş üç.
doksan üç,
Resul Dalkılıç üç artı bir konut tipi G B iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
doksan altı,
Songül Aksoy üç artı bir konut tipi G B üç blok zemin kat bir numaralı daire.
elli dört,
Ramazan Polat iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat yedi numaralı daire.
elli beş,
Havva Nur Bezan iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat sekiz numaralı daire. Hasan Yaman iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
seksen bir,
Hava Turan üç artı bir konut tipi G B iki blok zemin kat iki numaralı daire. Gülseren Güzel iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat sekiz numaralı daire.
otuz dört,
Aysel Akbulut iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat üç numaralı daire.
yüz yirmi iki,
Mikail Bezan üç artı bir konut tipi G B dört blok ikinci kat on bir numaralı daire.
sekiz,
Hanife Doğan Tekin üç artı bir konut tipi G B dört blok birinci kat yedi numaralı daire.
kırk altı,
Hasan Yüksel iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
yüz beş,
Hatice Yosunkaya üç artı bir konut tipi G B üç blok ikinci kat on numaralı daire.
yüz,
Meryem Aslan üç artı bir konut tipi G B üç blok birinci kat beş numaralı daire.
üç,
Ahmet Başeğmez üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat üç numaralı daire.
seksen dört,
Mehmet Kaçmaz üç artı bir konut tipi G B iki blok birinci kat altı numaralı daire.
altmış bir,
Şehri Ayakgöz, düzeltiyorum, Şehri Ayazgök iki artı bir konut tipi G K, G K üç blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Sevgi Çakırkaya üç artı bir konut tipi G B iki blok ikinci kat on iki numaralı daire.
yüz elli üç,
Veysi Baranger iki artı bir konut tipi G K beş blok ikinci kat on numaralı daire. Canan Toptanış üç artı Canan Toptanış iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat dokuz numaralı daire. Ahmet Gültekin
yirmi sekiz,
Ahmet Gültekin G K bir blok üçüncü kat on iki numaralı daire.
yetmiş beş,
Mehmet Emre Toprak iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat on iki numaralı daire.
seksen dokuz,
Mehmet Vural üç artı bir konut tipi G B iki blok ikinci kat on numaralı daire.
yüz kırk bir,
Mehmet Nuri Öztürk üç artı bir konut tipi G B beş blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
Yüz otuz dört.
Hüseyin Karaalp üç artı bir konut tipi G B beş blok birinci kat yedi numaralı daire.
Sekiz.
Mehmet Kara iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat bir numaralı daire.
Yüz elli.
Tülay Yıldızhan iki artı bir konut tipi G K beş blok birinci kat yedi numaralı daire.
Beş.
Murat Öztürk üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat beş numaralı daire.
Altmış yedi.
Aylin Korkmazoğlu iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat dört numaralı daire.
Yüz elli sekiz.
Gülbahar Karacadağ iki artı bir konut tipi G K beş blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
Yüz bir.
Ayşe Önal üç artı bir konut tipi G B üç blok birinci kat altı numaralı daire.
Yetmiş iki.
Mehmet Eroğlu iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
Dokuz.
Cuma Güneş üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
On dokuz.
Şevki Bayram iki artı bir konut tipi G K bir blok zemin kat üç numaralı daire.
Dokuz.
Osman Çelik üç artı bir konut tipi G B üç blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
Otuz beş.
Zeynep Nur Arpacı iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat dört numaralı daire.
Yüz on.
Mehmet Kahraman üç artı bir konut tipi G B üç blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
On üç.
Arif Savcı üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
Yirmi yedi.
Hacı Dalkılıç üç artı bir konut tipi G B dört blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
Otuz sekiz.
Hacı Adıgüzel iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat yedi numaralı daire.
Seksen.
Hülya Büyükbayram üç artı bir konut tipi G B iki blok zemin kat bir numaralı daire.
Kırk dört.
Halil Türk iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
Yüz sekiz.
Ramazan Büyükbayram üç artı bir konut tipi G B üç blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
Yirmi.
Cuma Demir iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat dört numaralı daire.
Yüz elli yedi.
Ayşe Arıyurdu iki artı bir konut tipi G K beş blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
Seksen yedi.
İshak Çiçek üç artı bir konut tipi G B iki blok birinci kat sekiz numaralı daire.
Doksan yedi.
Erdal Akdeniz üç artı bir konut tipi G B üç blok zemin kat iki numaralı daire.
Yetmiş altı.
Ali Bayram iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
doksan üç.
kırk yedi,
Ramazan Türk iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
on altı.
yüz on dört,
Kıymet Yüksel üç artı bir konut tipi G B dört blok zemin kat üç numaralı daire.
altmış.
yüz dört,
Muhammed Ejdar iki, üç artı bir konut tipi G B üç blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
İki.
yüz yirmi dokuz,
Harun Avcı üç artı bir konut tipi G B beş blok zemin kat iki numaralı daire.
yetmiş beş.
otuz bir,
Ahmet Yamaner iki artı bir konut tipi G K bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
altı.
altmış beş,
Yunus Yıldırım iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat iki numaralı daire.
yüz üç,
Mazlum Çağlar üç artı bir konut tipi G B üç blok birinci kat sekiz numaralı daire.
yüz on üç.
Pakize Esmer iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat bir numaralı daire.
yüz üç.
yüz on bir,
Necla Deger üç artı bir konut tipi G B üç blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yirmi iki,
Melike Kuyanay iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat altı numaralı daire.
yüz sekiz.
yüz kırk üç,
Ayşe Altun üç artı bir konut tipi G B beş blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yüz otuz sekiz.
yetmiş dört,
Mevlüt Yılmaz iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat on bir numaralı daire. Halime Arıyurdu üç artı bir konut tipi G B beş blok zemin kat üç numaralı daire.
yüz on bir.
altmış üç,
Zülfikar Aytekin iki artı bir konut tipi G K üç blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
seksen sekiz.
seksen üç,
Hüseyin Aslan Parçası üç artı bir konut tipi G B iki blok zemin kat dört numaralı daire.
yirmi bir.
dört,
Nesibe Aksoy üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat dört numaralı daire.
yüz kırk iki.
altmış sekiz,
Yunus Baları iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat beş numaralı daire.
yüz yirmi yedi.
yetmiş üç,
Cuma Karakaya iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat on numaralı daire.
kırk bir,
Yasin Koca iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat on numaralı daire.
on yedi,
Cuma Kaya iki artı bir konut tipi G K bir blok zemin kat bir numaralı daire.
yüz yirmi.
on sekiz,
Yasemin Polat iki artı bir konut tipi G K bir blok zemin kat iki numaralı daire.
üç.
yüz on yedi.
Ercan Karakaya üç artı bir konut tipi G B dört blok birinci kat altı numaralı daire.
elli beş, iki,
Ramazan Özekinci üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat iki numaralı daire.
doksan dört,
Ramazan Gündüzeli üç artı bir konut tipi G B iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
bir, yüz otuz dokuz,
Mehmet Anaeli üç artı bir konut tipi G B beş blok ikinci kat on iki numaralı daire.
sekiz, yüz yirmi üç,
Şehriban Güleli üç artı bir konut tipi G B dört blok ikinci kat on iki numaralı daire.
yüz otuz dört, yetmiş,
Engin Arıyurdu iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat yedi numaralı daire.
seksen, on bir,
Ahmet Demirci üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
yetmiş yedi, elli,
Ahmet Arslan
elli üç,
iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat altı numaralı daire.
yüz otuz beş,
Sezer Yaman üç artı bir konut tipi G B beş blok birinci kat sekiz numaralı daire.
kırk dört, yüz otuz üç,
Kadriye Gökalp üç artı bir konut tipi G B beş blok birinci kat altı numaralı daire.
elli altı,
Sezer Aydın üç artı bir konut tipi G B iki blok birinci kat yedi numaralı daire.
beş,
Muhammed Arıyurdu iki artı bir konut tipi G K beş blok zemin kat iki numaralı daire.
otuz sekiz,
Kemal Uluç
yirmi üç,
iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat yedi numaralı daire.
otuz bir, yüz otuz altı,
Mustafa Taşdemir üç artı bir konut tipi G B beş blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
Ne oldu? Bir şey yaptım. yüz elli sekiz, yetmiş sekiz,
Sevgi Bayram iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
yüz elli iki, doksan dokuz,
Emin Tüysüz üç artı bir konut tipi G B üç blok zemin kat dört numaralı daire.
yüz on iki, elli iki,
Ali Korkmaz iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat beş numaralı daire.
Yirmi bir.
Medine Ünsal iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat beş numaralı daire.
seksen üç. Yüz kırk.
Esmer Baran üç artı bir konut tipi G B beş blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
on yedi. Yüz yirmi bir.
Niyazi Akbulut üç artı bir konut tipi G B dört blok ikinci kat on numaralı daire.
on bir. Otuz üç.
Sebiha Petekkaya iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat iki numaralı daire.
yüz on dört. Sekiz.
Fatma Karaarslan üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat sekiz numaralı daire.
on dokuz. Altmış altı.
Cerrah Akdeniz iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat üç numaralı daire.
dokuz. Yetmiş dokuz.
Hüseyin Çetinkaya iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yüz otuz dokuz. Otuz.
Ömer Karaca iki artı bir konut tipi G K bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
kırk bir. Yüz altmış sekiz.
Mehmet Güzel üç artı bir konut tipi G B beş blok ikinci kat on bir numaralı daire.
yüz elli bir. Bir.
Mehtap Öner üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat bir numaralı daire.
Bir. Yüz kırk dört.
Ahmet Karademir iki artı bir konut tipi G K beş blok zemin kat bir numaralı daire.
iki. Yüz yirmi altı.
Fadile Öner üç artı bir konut tipi G B dört blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
yüz yirmi iki. Yüz kırk altı.
Mehmet Ali Yiğit iki artı bir konut tipi G K beş blok zemin kat üç numaralı daire.
yüz kırk sekiz. Kırk dokuz.
Dilek Hanoğlu iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat iki numaralı daire.
yirmi dokuz. Altmış dokuz.
Servet Keskin Nişancı iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat altı numaralı daire.
yüz. On dört.
Vildan Nur Demirci üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
elli. Yüz on iki.
İsmail Vural üç artı bir konut tipi G B dört blok zemin kat bir numaralı daire.
dört. Seksen dört.
Mehmet Şerif Yüce üç artı bir konut tipi G B iki blok birinci kat beş numaralı daire. Kadir Kadir Karakış iki artı bir konut tipi G B, G K beş blok birinci kat beş numaralı daire.
sekiz. yüz elli dört. Elli altı.
Özlem Yaman iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
altmış dört. Yüz altı.
Hüseyin Öztürk üç artı bir konut tipi G B üç blok ikinci kat on bir numaralı daire.
yüz kırk altı. Elli yedi.
Kadriye eşi yok iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat on numaralı daire.
beş. Kırk.
Musa Karaarslan iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
yirmi iki. Yüz elli dört.
Zeliha Coşkun iki artı bir konut tipi G K beş blok ikinci kat on bir numaralı daire.
bir. Yüz kırk iki.
Leyla Bilgetekin üç artı bir konut tipi G B beş blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
on bir,
Abdülkadir Ekinci üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat on bir numaralı daire.
seksen dokuz,
yirmi dört,
Rümeysa Boynukara iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat sekiz numaralı daire.
dokuz,
seksen iki,
Mesut Dalkılıç üç artı bir konut tipi G B iki blok zemin kat üç numaralı daire.
doksan,
otuz dokuz,
Mehmet Emin Akbulut iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat sekiz numaralı daire. Ahmet Dalkılıç üç artı bir konut tipi G B üç blok birinci kat yedi numaralı daire.
yüz otuz bir,
Ramazan Akbudak üç artı bir konut tipi G B beş blok zemin kat dört numaralı daire. Zeynep Karadeniz iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat on iki numaralı daire.
on sekiz,
on altı,
Hacı Kılıç üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yüz kırk yedi,
altmış iki,
Arzu Güler iki artı bir konut tipi G K üç blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
yüz on,
yüz kırk dokuz,
Handan Dalkılıç iki artı bir konut tipi G K beş blok birinci kat altı numaralı daire.
yüz elli,
yüz elli iki,
Mehmet Zülfü Karaarslan iki artı bir konut tipi G K beş blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
elli iki,
kırk iki,
Kerim Yaman iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat on bir numaralı daire.
dört,
yirmi dokuz,
Merve Kahraman iki artı bir konut tipi G K bir blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
yüz kırk,
yirmi altı,
Mehmet Karaca iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat on numaralı daire.
doksan yedi,
yüz yirmi,
Eray Cengiz üç artı bir konut tipi G B dört blok ikinci kat dokuz numaralı daire.
otuz.
yüz yirmi beş.
Hanım Tutal üç artı bir konut tipi G B dört blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Değerli Diyarbakırlı hemşehrilerimiz, Diyarbakır Çermik Konut Kuramızda yüz elli sekizinci son hak sahibimiz Zehra Dağtekin konutu üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat on numaralı daire oldu. Değerli Diyarbakırlı hemşehrilerimiz, Diyarbakır Çermik Konut Kuramızı tamamladık. Konutlarımızın Diyarbakırlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.